Herkese merhaba. Günlerden cumartesi. Maltepe sahildeyiz. Bugün Maltepe sahilden adalara, e, Burgazada'ya gideceğiz. Maltepe sahilden e, adalara gidildiğini bilmiyorduk. Yeni öğrendik. Buradan gidelim dedik.
Salih.
Burası hangi ada Salih?
Burası Heybeli.
Biz nereye gidiyoruz?
Burgaz'a.
Benim suyum olsaydı. Böyle
Yani boş ver. Boş ver. Ben çakmayı Hayır, çakamadım. Hayır ya. Ben yapmıyorum ya. Tamam ya.
Bak o beni gelecek.
Nereye bakıyorsunuz?
Bak diyorlar değil mi? Bak, bakmıyorlar.
Midye yiyor Neva. Bizden çekindi galiba.
Bak bize.
Ya da içi boş.
Bize yürü.
İçi boş çıktı.
Bize yürüyüş yapıyor değil mi?
Hı.
Bizim için ben işin içinde midye
Salih bize yer kapmış. Ha. Yiyecek miyiz sandviçleri?
Evet. Evet.
Kınalı Adaya karşı oturalım.
Aa, burada daha temiz.
Tamam.
Buralar da. Sen oraya otur. Şapkalarımız takalım ama başımız ağrımadı.
Çok esmiyor da biraz dan esebilir.
şunu cebine koyabilir misin?
Tabii ki koyalım anneciğim. Koy anneciğim.
Gel ne var ben takayım sana.
Onun kısmeti de o.
Yeah.
Yedi mi?
Köpek gel.
Sandviç hazırlamıştım. Şimdi yiyeceğiz. Hala bekliyor. <laughs>
Baba senin eğitimin o boya.
Şuradan geliyor ses. Kız hala bitiremedin mi meyve suyunu?
Üşüdüm.
Anne. Nereye koyayım?
Çöpe atarız, ileride çöp vardır. Tut elinde iki dakika. Marta koyuna iniyoruz.
Anne yılan var mıdır?
Yok anneciğim, ne yılanı. Aşağısı sahil.
Ses duyarsanız gitmeyin.
Adı Marta koyuymuş.
Anne çıngıraklı yılan.
Yok anneciğim, daha neler ya.
Anne ses çıkarsa böyle dır dır diye gitmeyelim.
Ha, burada merdiven varmış zaten. Şuradan iniliyor.
Aa! Anne aşağıya çekerim, ben buraya gideceğim.
Patika yollardan.
Ne?
Burası birazcık esiyor. Şu tarafa mı gideceğiz, bu tarafa mı?
Çekilin. Salih Kral geliyor.
Çok esiyor yalnız. Şapka takıyorum.
Şu şeye gidelim, gelin. Sen o kadar soğuk değil ya, esiyor sadece ne.
Yok.
Aa, geldik.
Şurada bir tane mağara var.
Öyle mi?
Bak.
Aa bak, orası kumsal şu taraf.
Ha. Anne şurada mağara var.
Tamam bakalım. Tamam, ben de takacağım şapkamı, tamam.
Baba burada bir mağara var. Hepsini buldum. Wow. King Kong.
<laughs> Yastığa da gözüküyor.
Sen oturacak bir kaya bulmuş. Çok güzel burası. Yazın Burgazada'ya tekrar gelmiştik. O zaman da bu parka uğramıştık. Yine aynı parktayız Neva. Salih vurma öyle anneciğim.
Suyuna
Hatta şu ağaçtan erik yemişti Nevoş, değil mi Neva?
Anne daha
Şimdi kış anneciğim, o zaman yazdı. Erikler çıkmıştı.
ya da olacaklar gelir.
Şurada çok eski bir ev var. Hatta burada bir amca vardı.
amca var.
Aynen Neva sana erik o vermişti. Bilmiyorum, belki de kışın yaşamıyordur anneciğim. Şu an kış ya. Şimdi merkeze doğru ineceğiz tekrardan. Neva yine kucakta. Yoruldun mu anneciğim? Bayağı yürüdük.
Ben de bayağı bir yürüdüm.
Evet yoruldun anneciğim. Sen bisikletini de almadın bugün bir de.
Azıcık yürüyeyim dedim işte.
Acayip rüzgar çıktı. Şimdi merkeze indik. Sait Faik Abasıyanık evi müzesi var burada. Geçen geldiğimizde de akşama kalmıştık, görememiştik. Bugün de muhtemelen cumartesi olduğu için kapalı olacak ama biz yine gidelim.
Bana bir baksana anne.
Efendim, Neva da yine her zamanki gibi kozalakları topladı.
Beş tane bakalım var.
Burada da şimdi Ortodoks Kilisesi varmış. Bayağı büyük burası. Kenara geçelim biz de anneciğim. Buraya tarafa doğru geliyor galiba. Evde şu arada kalıyor sanırım. Şöyle bu sokak.
Vallahi bırak.
Geldik.
Anne şarkı iyi mi?
<laughs>
Anne benim böyle bir oyuncağım olmasını istiyorum.
Şu evde sanırım. Ama yine kapalı mı? Açık sanırım ya. Biz o zaman akşama kalmıştık. Girememiştik. Açık.
Gel anne. Anne gelin.
Hadi girelim. Ne kadar güzel değil mi?
Dokunmak yasak.
Dokunmadan bakacağız. Evet. Yatağı.
Anne gel.
Burada anılar var. Çıktık. Zaten on dakika vardı kapanmasına. Hemen gezdik değil mi Neva?
Şemsiye yaptım.
Videoda çekmek yasakmış. Fotoğraf çekebilirsiniz ama video yasak dedi. Limon var, gördün mü ağaçlarda?
Sen alamadın.
Hayır, alamayız çünkü bizim değil. Bunlar satılıyor sanırım. Baksana burada bir sürü var. Zaten buraya pazar kuruluyor. Çünkü şeyler var. Beğendin mi Salih müzeyi?
Küçük ya.
Biraz daha büyüdüğünde tanırsın sen de. Tamam mı?
Ne diyeyim ben?
Şimdi çok bilemiyorsun ama tecrübe, önden tecrübe etmiş oluyorsun.
Ne çökersi?
Yok canım, daha neler. Ne kadar enteresan değil mi?
Sincap falan var diyor.
<laughs>
Anne lütfen beni onun içinde çeksene.
Hadi gir, girebilirsin.
Çorabını yok abi.
Ay şuraya takılıyordum var ya. Dem Salih geçsin.
Şemsiye.
<laughs> Tavanı da yüksek değil mi bayağı?
Evet.
İkiniz sığıyorsunuz içine.
Sen
Bayağı geniş.
ama içi çok pis.
Öyle mi?
Baba.
Şurada yazıyor Neva.
Yaşına varır.
Neva bak orada yazıyor. altı yüz yaşındaymış.
Yaş altı yüz yaş tarihi ona
Çınar ağacı. Önceden bunları kullanıyorduk Salih. Neva. Çalıyor mu?
çalıyor.
<laughs> Nasıl çalıyor kız? Kart yok ki.
Alo.
Alo.
Tamam hadi koyun yerine.
Anne ne yapıyorsun?
Hadi koyalım anneciğim.
Başkasının numarasını aradıysak haydi eyvallah. Hani ben buldum. Bence bir kafa için. Neyin kafası kardeşlerim bu?
Koy.
Hadi gidelim.
Yürüsene.
Konuşmuyor. Yorgun savaşçılar. Neva bu ne ya? Yorulduysan böyle mi oturulur? <laughs> Tipe bak.
Evet, annem bisiklet sürüyor.
Köpeğe bak, sadece sana gelmek istiyor. Köpeğe baksana, sana bakıyor. Tamam Mevacığım.
Ne bakıyorsun? Tavuk.